Merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizi benle beraber bir yürüyüşe davet etmek için sesleniyorum. Ve yürüyüşe ihtiyacı olan, harekete ihtiyacı olan kişilerle de bunu paylaşırsanız sevinirim. Etrafta kimse yok, o yüzden şu maskeyi bir parça aşağı indireceğim. Yürüyüşün faydalarıyla ilgili bir video çekmiştim. İsterseniz ona da bir bakın. Ama hareket etmenin hepimize faydalı olduğunu artık biliyoruz. O konuda hemfikiriz diye düşünüyorum. Hareket etmeye, motivasyona gelince de bence motivasyonu beklemek yersiz. Hani güne, ay işte bugün de kalkacağım, <laughs> harika yürüyüşler yapacağım, bundan sonra hayatımda hep spor olacak diye düşünmek bir parça hayalperestlik olur diye düşünüyorum. Eminim ki hayatını o şekilde yaşayanlar var ama pek çoğumuz da öyle değiliz. Motivasyon bence bana sorarsanız hiçbir şey yapmak istemediğiniz halde o güzel kalçamızı oturduğu yerden kaldırıp bir parça hareket etmeye zorlamak. Lütfen az çok diye de şey yapmayın, takılmayın. Hatta eğer bu videoyu izleyecek vakit bulduysanız muhakkak <laughs> giyinin üzerinizi. Hadi siz de sokağa çıkın. Instagram'da bakmak yerine, ki ona da tamam hani hepimizin ihtiyacı var ama hani buna da büyük ihtimalle o şekilde uğraştınız. Hadi beraber yürürken onu yapalım. 5 dakika 10 dakika diye de azımsamayın lütfen. Günde 10 dakika yürüyecek olursanız haftada 70 dakika yapıyor. Çarpın 4 ile ayda 280 dakika. 280 dakika az bir süre değil. Bölün 60'a kaç saat olduğunu bulalım. Ben şimdi matematiğimi zorlamayayım. Hiç yoktan iyidir. 15 dakikaya çıktığınızda yine çarparak devam edin. Bizde nedense hep böyle küçük şeylerin, hayatımızda yapacağımız küçük değişimlerin büyük faydalar yaratacağına inanmamak gibi bir durum var. İlaç içerek zayıflamayı <laughs> istiyoruz. İşte tıbbi koşullarınız başka türlüsüne imkan vermiyorsa bu elbette ki bir çözüm olabilir ama bize düşen eğer bir parça hareket etmekse onu da yapmaya başlamak lazım. Elbette ki sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Her şey zor. Bir sürü kayıplar yaşadık. Sevdiklerimizi kaybettik. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz büyük insanları kaybettik. Bizi tanısınlar, tanımasınlar. Hasta olan yakınlarımız oldu, iyileşenler oldu. Maddi manevi kayıplarımız oldu. Bütün bunlar artık büyük bir bilinmeze giderken hala bu daha ne kadar sürecek, ne olacak onu da bilmezken elbette ki insanın bütün yaşam enerjisini içinden çekip alıyor.
Onun için de yapabileceğimiz en iyi şey biraz hareket etmek. Vücutta kan dolaşımını sağlamak ki o bize tekrar bir yaşam enerjisi versin. Yürürken de lütfen bir parça etrafa da bir kulak kabartın. İşte benim bahçem yok, parkım yok vesaire falan da demeyin. Hareket etmek önemli. Nerede yürüdüğümüze değil, ince detaylara takılmayın. Yeter ki hareket edin. Ben şimdi kapalı ve kısa bir alanda ileri geri ileri geri akvaryumun içindeki bir balık gibi dönüp duruyorum ama olsun, hiç yoktan iyidir. Etrafa bakarsanız görecek muhakkak bir yeşillik, bir çimen, arada kafayı yukarıya kaldırdığımızda bir bulut. Bugün o günlerden değil ama bazen güneşi de görebiliriz. Neleri yapamadığımıza değil de, nelere ulaşamadığımıza değil de, neleri yapabildiğimize ve nelere sahip olduğumuza bir parça daha odaklanmak lazım. Aksi takdirde yani çok daha sinirli, çok daha agresif oluyoruz ve bunun da hiçbirimize bir faydası yok. Birbirimize anlayış göstermemiz gereken günlerden geçiyoruz. Hem aile fertlerimize hem beraber yaşadığımız toplum içindeki insanlara. Onun için de hareket bunun başlangıcı, nasıl diyeyim, ilacı. Hadi hep beraber kalkın yürüyelim diyelim. Birilerini size eşlik etmesi için davet edin. Böylelikle belki bir konuşma başlamış olur. Evet, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz ama beraber yan yana maskelerle yürünebilir. Ben konuşmak için şimdi maskemi çıkardım. Elbette ki hani maskeye dikkat ediyorum. Etrafımda şu anda kimse yok. Onun için böyle rahat konuşabiliyorum. Bir süre sonra da maskemi kapıp daha seri adımlarla yürüyeceğim ve daha evvel de videomda belirttiğim gibi burundan nefes alıp vermeye devam edeceğim. Maskeyle burundan nefes alıp vermek zor geliyorsa hızınızı yavaşlatın. Ama yine de burundan nefes alıp vermeye devam edin. Bu da günün son şeysi olsun. Şu anda yokuş çıktığım için yine soluk soluğa ben kaldım ama o zaman çok da çeneyi düşürmemek lazım diyelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen motivasyon olacağını düşündüğünüz kişilerle paylaşın. İsteğin gelmesini beklemeyin. Sadece hareket etmeye başlayın. Fazla düşünmeden, ertelemeden kalkın, yapın, aradan çekilsin, gitsin. Siz de o hareket etmenin verdiği tatmini bütün gün boyu hissederek yaşayın. Çok öpüyorum. Herkese selamlar. Bye.